Yuları kimin elinde? Mevla'nın kudret elinde. Böyle bizim gibi eli yok. İstediğimi indirir aşağı, istediğimi. Kime tevekkül ediyorsun? Seni zayi etmeyeceğine söz veren hiç ölmeyecektir ya. O zaman niye onun sözünden çıkıyorsun da? O bana söz verdi. Sen helalından kanaat et, haramlardan sakın. Ve men yettekillâh, kim haramlardan sakınırsa yec'al lehu mehraca, Allah ona her dardan çıkış kapısı yaratacak. Ve yerzukuhu min haythu lâ yahtesib, hiç beklemediği yerden rızkını yollayacak. Ummadığı yerden Allah rızkını gönderecek. Peki sen de geliyorsun, hoca efendi var, benim çalıştığım yerde namaza müsaade etmiyorlar, ben de aç kalmamak için mecbur namazı bırakıyorum. Ne oldu şimdi? Kim verdi sana bu fetvayı? Farz namazları nasıl bırakırsın? Ama başka iş de bulamam, aç kaldım. Ama haramdan sakınana diyor, darlıktan çıkış kapısı açacağım. Rızkını beklemediği yerden göndereceğim. Ama bir gün iki gün sabret. Bakalım, belki bir imtihan olursun. Hemen niye efendim şüpheleniyorsun, evhamlanıyorsun, aç kaldım diyorsun? Ve men yetevekkel alallâhi fehuve hasbuh. Kim Allah'a tevekkül ederse, itimat ederse, Rabbim beni zayi etmez, ben haram işlemeyeyim, günah yapmayayım, Allah'ımın emrinden çıkmayayım derse, bilsin ki diyor Allah ona yetecektir. Yeterli gelecektir. İnnallâhe bâligu emri. Allah tuttuğu işe ulaşır. Yapmak istediğini yapar. Kimse engel olamaz. Kad cealallahu likulli şeyin kadra. Ama ya Rabbi işte ben de namazdan sebep işten çıktım. İşte sakalımı kesmeyeyim diye işten çıktım. Kadın işte başımı açmayayım diye okuldan çıktım. Efendim ama sen de bana bir kapı açmadın işte bak ne zamandır sürünüyorum. Hemen ayetin sonunda ne cevap veriyor? Allah her şeye bir kader tayin etmiştir. Zamanı var. Sana çıkış kapısı yaratacağım ama senin istediğin zamanda değil, benim istediğim zamanda değil. O arada da bir imtihan payı var mı? Vardır. Kiminin işi hemen rast gelir, kiminin işi bayağı ters gelir. Ne yapacağız şimdi? Sen de burada şimdi imtihan olursun, hemen kaybedersin. Ya Mekke'den Medine'ye geldiler. Ne oldular? Hasta oldular. Mekke'nin havasına alışmışlar. Medine'nin havasında acayip efendim sıtmalandılar. Kiminin devesi öldü, kiminin karısı hastalandı, kiminin şöyle, kiminin böyle. Doğru Müslümansa ne dedi? Mevla imtihan ediyor dedi. Eğri adamsa ne dedi? Bu nasıl din ya dedi. Allah için evi barkı terk ettik, Allah da bizi burada hasta etti dedi.
Ve minen nâs men ya'budullah alâ harf. Hac suresi. Hepinizin başına gelebilir. Benim başıma her gün geliyor. İnsanlardan öylesi var ki Allah'a ibadet yapıyor ama diyor dingil üzerinde. Ne demek? Yerleşmemiş. İman kalbe yerleşmemiş. Ayak seccadede yerleşmemiş. Böyle kenarından tutuyor işi, ucundan tutuyor. Fe in asâbehu hayrun itma'enne bih. Ben bir namaza başlayayım. Hanım bir kapansın. Şöyle bir faizi maizi, haramları falan, içkileri, kumarla bir bırakalım. Ondan sonra bakalım bu hocanın dediği gibi çok güzel zenginlik, mutluluk falan geliyor. Eğer ki diyor dünyadan mal, hayır, ganimet yani biraz imkanlar arttıysa itmenim. Aa bu din doğru arkadaş, bu hoca doğru konuşuyor. Ve yine sâbetü fitne. Ama ne zaman namaza başladı, Allah da ona bir dert veriyor. Allah Allah. Adam diyor ki biz derdimiz açılsın diye namaza başladık, Allah belamızı verdi. <laughs> Ya mübarek adam ne belanı verdi? E işte efendim ayağım kırıldı. E kırılsın ne yapalım? Tamir olur. Yapışır. Yok efendim, biz işte haramı bıraktık. Arabaya tosladılar. 2 milyar masraf. Ben bunu nasıl ödeyeceğim? Allah'ım ya Rabbi imtihan ediyor seni ya. Öbürü namaz yok, abdest yok, oruç yok. Sabaha kadar içiyor, oynuyor, gülüyor. Ondan sonra dünyada da çok mutlu. E ne olacak şimdi? O mu doğru? Senin ayarın nerede? Ölçün ne? Eğer gidiyor efendim İslam'a girdiği zaman, başına sıkıntı geldiği zaman inkalebe alâ veci. Yok ya bu din bana göre değil diyor. Beni açmadı hiç. Huzurum bozuldu diyor ya. Namaza başladım bunalıma girdim diyor ya. Hasirat dünya vel ahira. Şimdi buna zaten bela da geldi ya. Bela gelince de dinden de çıktı ya. İbadeti de bıraktı ya. Bu diyor dünyayı da kaybetti, ahireti de kaybetti. Öbür gavurun en azından dünyalığı var. Bunun hepten dünyası da gitti, ahireti de gitti. Zelke vel husranül mübin. Bu çok belli, belirgin, aşikar bir zarardır. Bu zarara razı gelmeyin.